Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte armed heist'te arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle armed heist hesabınıza giriş yapın. Karşınıza çıkan oyun ekranının sağ altındaki artı işaretini tıklıyorsunuz. Bu kısımların sol tarafına arkadaş ekleme butonuna dokunarak rahatlıkla armed heist'te istediğiniz kişi arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Karşı tarafın kabul etmesi sonucunda arkadaş olabilirsiniz. Oyun oldukça popüler bir oyun. Milyonlarca kişinin oynadığı bir oyun. Ve bu oyunda arkadaş ekleme, arkadaşlık isteği gönderme işlemini bahsettiğimiz yöntemle kolaylıkla gerçekleştirebilir. Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Karşı taraf arkadaşlık isteğinizi kabul ederse oyunda arkadaş olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte armed heist'te arkadaş ekleme işleminin nasıl yapılabileceği, arkadaşlık isteğinin nasıl gönderilebileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.